Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri nasıl, buna bakacağız. Sizinle ilgili kalbinden bu gece neler geçirdi, ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakacağız. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Bu videoya denk gelen arkadaşım, aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur, hangi konuda enerjiye ihtiyacın varsa aldım kabul ettim demen yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler senin aklındaki kişinin ve ailenin üzerine olsun. Ayrıca kanalıma abone olan, videolarımı beğenen arkadaşlarım için özel niyet alarak aklınızdaki kişiyle aranızdaki negatif ilişkinizi olumsuz etkileyen tüm enerjilerin şifalanması adına Reiki çalışması yapıyorum. Bu enerjiden de faydalanmak için kanalıma aboneyseniz eğer, videomu da beğendiyseniz sizin için geçerli olacak. Niyet almanız, kabul etmeniz enerjiyi yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin ilişkiye ve size karşı bakış açısı nasıl ve e, sizin şu an enerjisinde ilişkiye karşı hangi enerjilerde olduğunuzu düşünüyor dediğimizde, e, şu an aklınızdaki kişinin ilişkinizle ilgili genel bu ilişkinin ruhunu Ariman olarak görüyor. Tutku ve cinsellik olarak e, görüyor aklınızdaki kişi. Bu ilişkideki en baskın duygunun, düşüncenin e, cinsellik olduğunu, tutku olduğunu söylüyor bize. Şimdi kendi enerjilerine bakarsak, aklınızdaki kişinin enerjilerine bakarsak eğer, e, evrensel enerji kartı e, Sirius olarak geldi, Sirius olarak geldi. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket dedi. Fare metaforu olarak geliyor. Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan. Aklınızdaki kişi şu an enerjisinde net bazı şeyleri göremiyor. İlişkiyle ilgili, kendi hayatıyla ilgili. Burada birazcık e, açgözlülük enerjilerinde olduğunu, e, gerçekleri çok net göremediğini söyleyebiliriz. Ve burada şöyle bir şey var. E, güncel enerjileri nasıl dediğimizde burada ciddi şekilde tutku ve kurnazlık çalıştıran enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. E, biraz güvensiz, güvenilmeyecek enerjilerde diyebiliriz. Daha çok böyle paraya, maddiyata, e, nasıl söyleyeyim, lükse önem veren enerjilerde geliyor. Dare olarak ve Atemdeva olarak geliyor. Daha çok böyle dışarıdan bakıldığınızda e, büyüleyici görünen bir yapı da e, geliyor. Böyle görünmek istiyor. Normalde evet Atemdeva büyüleyici bir kadındır ama buradaki genel bu açılımdaki enerji olarak e, bu kişi daha çok böyle para ve lüks üzerine e, odaklandığı bir süreçte diyebilirim. Şimdi sizi nasıl görüyor dediğimizde, şimdi burada sizin enerjinizi hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak dedi. Siz sisin ruhu olarak geliyorsunuz. Olaylar netleşemiyor, bilinmezlik ve sonunu kestirememek sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Ee, sizin şu an ciddi bir karamsar enerjilerde olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Şu an e, onun bakış açısıyla sizin enerjileriniz e, şu an bu ilişkiyle ilgili net bazı şeyleri göremediğinizi ve karanlık tarafta kaldığınızı düşünen enerjilerde e, sizin birazcık kararsız olduğunuzu düşünüyor diyebilirim. E, şimdi burada çok sakin bir yapıda olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi sizin için. Daha böyle ılımlı enerjilerde susturulmuş, biraz baskı e, görmüş biri olarak e, görüyor ve daha çok böyle uyumlu enerjilerde görüyor sizi. Birer tane daha alacağım. Evet. Burada e, şimdi aklınızdaki kişinin bilinçaltındaki hangi durumlar şu an etkili, ilişkinizde etken oluyor dediğimizde burada şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişinin e, aile hayatıyla ilgili, anne olabilir, baba olabilir, aile hayatı ya da atalarından gelen bir durum olabilir. Ciddi şekilde sevgi görmediği, sevgisiz kaldığı bir e, sürecin sonucunda bu tür e, bir yapıya, bilinçaltı kodlamasına ulaşmış diyebilirim. Sevgisiz, e, acı çeken ve e, ciddi vicdansızlığa uğramış biri olarak geliyor. Ana e, bilinçaltındaki duygular, özellikle bu ilişkiniz, yani sizin ilişkinizi etkileyen duygular bunlar. Sizin ne var dediğimizde sizinle ilgili şöyle bir şey var. Siz genel olarak e, kendinizi koruma enerjilerinde geliyorsunuz. Sürekli sanki bir tehdit altında olduğunuzu, sürekli kontrol etmek zorunda olduğunuzu düşünen enerjilerdesiniz. Ve burada en büyük korkularınızdan biri büyümemek, büyüyememek, ilerleyememek, kendinizi kabul ettirme ile ilgili bir durumun içerisindesiniz diyebilirim. Bu durumlarda, bu kodlamalar da ilişkide e, ve hayatınızda sizi etkiliyor dedi. Şimdi bakalım kalbinde aklınızdaki kişinin bu gece e, kalbinden neler geçmiş sizinle ilgili dediğimizde. Sizinle ilgili dengeye gelmek istediği enerjilerde aklınızdaki kişi burada Aradaki sıkıntılı durumlarla ilgili e, bir çözüm arayışına girmiş diyebiliriz. Şifalanmak istediğini, aradaki sıkıntıların ortadan kalkmasını istediği bir süreçte olduğunu, mutluluk e, dolu bir gelecek yaşamak istediğini sizinle söylüyor aklınızdaki kişi. E, dinarların dokuzlusu olarak görüyor sizi. Dinarların dokuzlusu, tılsım dokuzlusunda maddi ve manevi olarak e, birçok şeyi halletmiş bir dişil enerjiden ya da erilden bahseder, yani dişilden bahseder. E, tılsım dokuzlusunda ama siz kendinize göre alın lütfen. Burada sizi e, hani video izleyen arkadaşım erkek sanar, e, maddi ve manevi olarak birçok şeyi halletmiş ve duruşuyla insanların e, dikkatini çeken biri olarak görüyor. E, sizinle dengesini bulduğunu, kendini güvenli hissettiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Ama şu an e, ki belirsizlik durumundan dolayı kendini kötü hisseden, biraz böyle moralinin bozuk olduğu enerjilerde diyebilirim. E, sizin şu an enerjisinde daha çok böyle özgürlüğünüze yöneldiğinizin farkında, e, daha çok özgür enerjilerde olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi. Bu e, süreç içerisinde bu gece özellikle bazı şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğinin çok net farkında. Çünkü e, buradaki en yoğun duygu şöyle geliyor. Sizin özgür olmanız, şu an yalnız olmanız, o yalnızlık enerjisine alışmış olmanız, alışacak olmanız onda korku yaratıyor. Çünkü bu zamana kadar adım atan taraf sizseniz ya da daha çok böyle ılımlı taraf sizseniz, sizin bu yalnızlığa, özgürlüğe alışırsanız eğer, e, onunla ilgili bazı şeyleri e, kabul etmeyeceğinizi düşünüyor kalpte. Ama e, şu an genel olarak aranızdaki bu sıkıntılı e, sürecin geçmesini beklediği bir süreçte olduğunu söyleyebilirim. E, yani şu anki fırtınalı, sıkıntılı süreçlerin geçmesi için ayrılıkla ilgili yaşanan o e, sıcak, o soğuk, nasıl söyleyeyim, sıcak böyle e, kötü enerjilerin soğuması için beklediğini söyleyen enerjilerde. Ee, yaşadığınız şeylerden ciddi deneyimler kazandığını söylüyor, dersler aldığını söylüyor. Ama böyle aklı ve kalbi arasında gidip gelen enerjilerde bazı konularda e, netleşemiyor da olabilir, e, uyumlu olmaya da çalışacak da olabilir. E, burada saklanan bazı durumlar olduğunu söyledi. Nasıl bir durum var saklanan? Buna da bakalım. E, şu an ciddi şekilde ayrılıktan dolayı kendini kötü hisseden, çaresiz hisseden enerjilerde, üzüntülü enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. E, ve bu yüzden bazı şeyleri artık zamana bırakmam gerekiyor dedi enerjilerde. Buradaki çaresizlik de sanki bu ilişkinin e, içerisinde etkili olan üçüncü kişi durumları olabilir. Aile olabilir, iş hayatı olabilir, e, iş arkadaşları olabilir vesaire. E, üçüncü kişi durumları, üçüncü durumlar var. E, etkili olan ve bu durumdan dolayı çaresiz hissediyor. Neden?
Evet. Özellikle kıskançlıkla ilgili bu ilişkinin içerisinde bir sıkıntı, problem yaşadıysanız eğer e, bu durumla ilgili yüzleşmek istemeyen enerjiler de geliyor. Çünkü buradaki yüzleşme birazcık aklınızdaki kişinin e, zararına olacak gibi. Şimdi kalpte bunlar var. Çok ayrıntılı bir duygu durumu vermedi bu gece ama neden eyleme geçemiyorsun dediğimizde hemen buna bakalım. Şimdi neden eyleme geçemiyorsun? Kartı da hemen alıyorum. Şimdi burada neden eyleme geçemiyorsun dediğimizde kupaların yedilisiyle geliyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, burada en aktif olan e, duygu gerçeklerle yüzleşmekten korkan enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Şimdi burada e, egosal durumlar çok ön planda. Değnek beşlisiyle beraber Rumi der ki topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın der. Değnek beşlisiyle beraber burada e, ilişkideki bütün sorunlar sanki m, kavga ede ede çözülmeye çalışmış, çalışılmış, birbirinizle çok ciddi bir savaşın içerisine girmişsiniz diyebilirim. E, daha çok böyle net konuşmaktansa birbirine saldıran enerjilerde olmuşsunuz. E, ama genel manada buradaki e, söyleyebileceğimiz bu gecenin enerjisinde artık sizin daha çok e, özgür olma tarafına doğru kaydığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Yani burada sizin artık savaşmaktan, ilişkiyi toparlamaktansa daha çok kendinize doğru yöneldiğinizi söyleyen enerjilerde. Şimdi burada <laughs> ciddi bir yıkım olmuş diyebilirim. Şeytan kartı da attığı ruhla beraber. Ee, şimdi burada ruhsal olarak e, kötü enerjilerin etkisinde kalmış olunabilir. Aklınızdaki kişide de bu olabilir. E, bu durumdan kaynaklı yeni bir başlangıca doğru yol almış olabilirsiniz. Şimdi burayı sadece e, uyan arkadaşlarım alsın. Özellikle dişil enerji, dişil tarafta, yani şöyle söyleyeyim, e, dişil demeyeyim de aklınızdaki kişinin düşüncesi olarak sizin e, özgürleşme isteğiniz olduğunu e, söylüyor. Böyle bir durum varsa, özgürleşme isteği içerisindeyseniz gerçekten burada e, farklı bir enerji çalışmış olabilir. Bunu aklınızdaki kişinin söylediği olarak almıyorum. Bu sanki, sanki değil, attan kart. Burada sanki bunu bize sistem göstermek istedi, öyle söyleyeyim. Devam ediyorum.
Şimdi burada ciddi bir duygunun e, azaldığı ama e, yani o boşluk hissi olur ya, bir bitişle, yaşanan bu bitişle ya da e, yaşanan sıkıntılı durumla beraber ciddi bir e, çöküş enerjisi oluşmuş. E, bu ilişkinin içerisinde kardeşler olabilir, aile olabilir. E, ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisine girilmiş diyebilirim. Bir kart daha alacağım buraya. Şimdi burada e, ayrılıkla ilgili çok net, keskin kararlar alınmış olabilir. E, ancak burada ciddi bir pişmanlık enerjisi var. Karşı taraftan da geldiyse böyle bir teklif ya da e, onun tarafından bu şekilde e, enerji kötü. O yüzden konuşamıyorum, kusura bakmayın. E, burada ciddi bir pişmanlık enerjisine geçmiş diyebilirim. Bir af dileme durumu var ama e, şöyle söyleyeyim. Burada öyle bir anlaşmanın sanki içine girilmiş ki e, bu ruhsal bir anlaşma da olabilir. Ciddi şeyler m, değişip yıkılmış diyebilirim. Buraya Rumi alacağım. Bu kartı bırakacağım. Rumi'den devam edeceğim. Şöyle devam edeceğim. Rumi bizde bu durumla ilgili bizim neyi bilmemizi ister Rumi? Öyle soralım. Bu tarafı bıraktım. Burayı yorumlamak bitti. <laughs> Şimdi ciddi bir çöküş var. Kılıçların onlusu geldi. Harabenin altında da muazzam bir hazine vardır dedi. Evet, bunun üstü bir acı yoktur denilen bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Ee, şimdi kılıçların süvarisiyle beraber ciddi bir ım, sinir, öfke enerjisi olabilir. Ee, kavga ve soğumadan bahseder bize kılıçların süvarisi. Arada sıkıntılı süreçler geçmiş ve buradaki durum e, imparator kartıyla egosal bir durum da olabilir. E, ya da sizin ya da aklınızdaki kişinin hayatında bu şekilde bir imparator enerjisinde biri baba olabilir, abi olabilir vesaire. E, bu kişinin etkisi olmuş olabilir. Devam ediyorum. Ciddi bir kıskançlık enerjisi var. Kaybetme korkusu çok fazla e, geldi bu ilişkinin içerisinde. Ve kılıçların beşlisiyle beraber yani burada çok fazla birbirinize saldıran enerjilerde geliyorsunuz. Yani buradaki saldırma olarak şöyle: birbirinizin açığını aradığınız, birbirinizde öfke e, yansıttığınız e, bir sürecin içerisinden geçmişsiniz diyebilirim. Aslında buradaki durum İmparatorun da, yani bu aklınızdaki kişi de olabilir. Buradaki imparatorun e, bulunan çevreden, ortamdan uzaklaşması gerekiyormuş. E, ki bu duygu ve kötü enerjilerin içerisinden çıkılabilmesi adına.
Aşıklar kartı, dinarların dokuzlusu ve dinarların yedilisi geldi. Ee, burada tarafların, yani ikinizin de e, aklınızdaki kişinin ve sizin aslında kendi iç dünyanızdaki o sevgiyi, aşkı e, hatırlamanız ve birbirinizin ne kadar değerli olduğunun farkına varmanız gereken bir e, süreçtesiniz aslında. Burada ciddi şekilde verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınız bir süreç görülüyor ve çok ağır işleyen bir süreç görünüyor. Neden bunları yaşıyorsunuz? Genel açılım gibi oldu ama bu gecenin enerjisi böyle maalesef. Ee, ciddi bir karamsar enerji var üzerinizde. Kupaların dörtlüsü karamsarlıktan, tembellikten bahseder bize. Ee, kıskançlıktan da bahseder. Kaybetme korkusunu anlatır. Ee, eşten kaynaklanan sorunlar olarak, yani burada şöyle söyleyeyim. Bunu yaşama sebebiniz karşınızdaki kişinin, yani aklınızdaki kişinin çıkardığı sorunlarla ilgili bu zamana kadar net, özellikle kıskançlıkla ilgili olabilir bu durum. Ya da kaybetme, terk edilme korkusu gibi bir durum olabilir. E, bu sorunların üstünü sanki hep kapatmışsınız ya da açıkça gelip size işte kıskanıyorum ya da şu bu ya da korkularından bahsetmemiş olabilir. Farklı bir kavga enerjisine doğru çevirmiş olabilir. Burada artık e, bu durumun farkına vararak bu sorunun köküne inmeniz gerekiyor. Tamamen çözebilmeniz için. Yapılabilecek mi? Güzel. Yıldız kartı gelmesi güzel. Şimdi burada bu durumu yapabilir misiniz, yapacak mısınız dediğimizde e, artık üçüncü kişinin çıkardığı son, sorunlarla ilgili ya da üçüncü kişilerin etkisinin olduğu sorunlarla ilgili e, yavaş yavaş düzelmenin olacağı, yıldız kartı ile şifanın geleceğini söyleyebiliriz. E, tılsımların içi olan olarak da yani burada daha çok çözülemeyen sorunların çözülebileceği bir aşamaya doğru geçiyorsunuz dedi kartlar. Güzel. Güzel geldi. Tamam. <laughs> Rahatladım. Bu gece bu şekilde e, oldu. Şunu söyleyeceğim. E, şimdi aklınızdaki kişinin geliş karakter şeyleri çok tehlikeli geliyor. Buraya dikkat edin lütfen. E, bu durum, şunu da söyleyebilirim. Yani bu kişinin bilinçaltındaki durumlardan dolayı da e, üzerinde atalarından gelen bir karma olabilir, kötü enerji olabilir, e, negatif enerji çalıştırılmış olabilir. Burada ciddi bir dikkat etmeniz gereken bir aklınızdaki kişi var. Bunu çok net söyleyebilirim. Lütfen bu konuya, buraya dikkat edin. En azından şu an enerjisinde evet yakın gelecekte düzelme olacak, böyle geliyor bir kısmınız için. Ama bir kısmınız için de e, bu kadar kolay olmayabilir düzelme durumu. E, lütfen bu videoya denk gelin arkadaşım. Karşındaki kişinin şu an için en azından çok da güvenilir enerjilerde olmadığının farkına var. E, ve atacağın adımları dikkatli at. Evet.
Şimdi bir, iki ve üç olarak sayı belirleyin lütfen aklınızdaki kişiyi düşünerek bu gecenin mesajını iletelim. Ve yakın gelecekle ilgili de e, yakın gelecek almayalım. Şöyle diyelim. Az çok bilgi geldi çünkü. Hmm. Bu kişi sizin için doğru kişi mi, hayırlı kişi mi, bunu soralım. Bu tarz bir değerlendirme yapalım. bir, iki ve üç olarak seçin lütfen. Ee, bu gecenin aşk mesajını ve e, aklınızdaki kişinin konuştuğuma ne söylemek isterdi bunu alalım. Bu kişi sizin için doğru kişi mi, buna bakalım. Tutku kartı geldi. Bu gecenin mesajı e, tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç, onu güldür dedi. Tutku enerjisi geldi. Zaten Ariman kartıyla bu ilişkinin e, ruhunda aklınızdaki işte tutku olarak söylemişti. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım, kadınsan eğer aklındaki kişinin sana mesajı, yakın çevreme senden bahsediyorum. Herkes bir melek olduğunu anlayacak dedi. Seni sevmekten asla vazgeçmedim. Diliyorum ki yolun hep yoluma çıkar. Nazlı sevdiğim, sen böyle her şey kırılırsan halimiz ne olur? Seni sevdiğimi anlaman için daha ne yapmalıyım dedi. Videoyu izleyen arkadaşım erkeksen eğer aklındaki kişinin mesajı aynı anda birbirimizin aklına geliyoruz. Ruh eşim sensin dedi. Güvendiğim tek omuz sensin dedi. Ve üzerine örttüğümüz sorunlar yeniden hortluyor dedi. Şimdi burada e, bir, iki ve üç olarak seçin lütfen. Biri seçen arkadaşlarım için şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi. Dönüşüm kartı bu peri hayatınızda gerçekleşen bir dönüşüme teslim olmanızı söylüyor. Dönüşümünüzü kucaklayın. En iyisi, en iyisi henüz gelmedi dedi. Ve sebat kartı geldi, sabır kartı geldi size. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir dedi. Aklınızdaki kişinin çok ciddi bir değişime dönüşüme uğraması gerekiyor. Lütfen bunun için zaman tanıyın. Ee, ve buradaki pay size sabredersen karşılığını alırsın oldu. Ama e, bu bazılarınız için geçerli olacak. Yine e, biri seçen arkadaşlarım için de, de bazılarınız için beklemek, sabretmek daha hayırlı olurken bazılarınız için de e, yeni kişilere kalbinizi açmak daha hayırlı olabilir. İki seçen arkadaşlarım, kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi.
Peri kartı da bir araya gelmek kartı geldi. Periler meşgul olmayı sever, ekip olarak çalışmak için çalışmak işin yapılmasına yardımcı olur dedi. E, deneklerin sekizlisi geldi. Hızlı bir haber alacak olabilirsiniz. Güzel ve hızlı bir haber alacak olabilirsiniz. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Güzel ve beklenmedik güzel başlangıçlar yaşayabilirsiniz. İkiyi seçen arkadaşlarım. Üçü seçen arkadaşlarım da bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Dışarı çık perisi geldi. Dışarı çıkma zamanı nerede olursanız olun doğanın güçlü huzurunu hissedin ve yaşam alanınızda bir olduğunuzu hissedin dedi. Size de kılıçların ikilisi geldi. Asıl saflığa ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer dedi. Kılıçların ikilisi bize güvenin e, kuşkuyla zehirlendiği e, sıkıntılı süreçlerden bahseder. E, burada ikilemleri olan bir aklınızdaki kişi var. E, buradaki durumu şöyle aktarabilirim. En çok hissettirdiği. E, Kılıç ikilisindeki klasik tarotta bir kadın vardır, gözleri bağlı. E, oradaki mesajı bize şudur. Alacağın kararı sezgilerine göre al der bize kartlar. E, burada da bazılarınız doğru kararlar verip sizi mutlu edecek şekilde gelebilecekken bazılarınız da doğru kararlar alamayarak e, size istediğiniz gibi gelemeyecek diyebilirim. Evet, bu gecenin mesajları bu şekildeydi. Güzel olanları, hoşunuza gidenleri aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Biraz ağır bir enerji vardı. Şifa enerjisi hepimize aksın. Güzel enerjiler gelsin. Ee, unutmayın, düşündüğümüz şeyler ve e, ağzımızdan çıkan sözcükler sihirdir. Ne çıkarsa çıksın kartlarda, ne olursa olsun güzel bir hayatı yaratmak kendi elimizde. Ee, ve mutluluk hiçbir zaman karşımızdaki kişide değildir. Bunu da lütfen hiç unutmayın. Ee, karşımızdaki kişi sadece bir aracı, kendimizle ilgili bir şeyler görebilmemiz adına. O yüzden e, kişilere asla bağlı kalmayın, bağımlı olmayın. Kendi içinizdeki huzuru bulduğunuz takdirde emin olun sizi mutlu edecek insanlar da hayatınıza akacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Harika bir gece olsun. Hoşça kalın.